Tekrardan merhaba gençler. Hepiniz VIP Fizik YouTube kanalına hoş geldiniz. Canlar nasılsınız? İyi misiniz? Umarım çalışmalarınız güzel gidiyordur. Umarım iyisinizdir. Bundan önceki videoda yarı iletken teknolojisiyle ilgili konu anlatımını yapmıştık. Bu videoda da konuyla ilgili bir sürü soru çözeceğiz. Çok uzun da sürmeyecek çünkü sözel sorular. Çabucak 15 dakika içerisinde bir sürü soruyu çözüp sizleri göndermeyi düşünüyorum. Soruları nereden seçtik? Arkadaşlar fiziksel alan yayınlarının Turfoz fizik fasikülleri var. Soruları buradan seçtim. Bu arada soruları çözmemize müsaade ettiği için Aras hocamıza da buradan teşekkürlerimi sunuyorum. Bu soruların içerisinde kendi sorularım da var. Güzel bir karma oluşturdum ve konunun bu sorularla birlikte kavranacağına inanıyorum. Birinci soruyla vakit kaybetmeden videomuza başlayalım. P ve N yarı iletkenler için hangileri doğrudur? P tipinde elektron eksikliği vardır. N tipinde elektron fazlalığı vardır. P tipinde elektrik akımı elektronlarla sağlanır. Bir kere arkadaşlar P tipinde elektrik akımı oyuklarla ya da boşluklarla sağlanır diyeceğiz. Yani 3 yanlış. N tipinde elektron fazlalığı vardır. Zaten N tipinde akım negatif yükler serbest elektronlar sayesinde sağlandığı için negatif yük fazlalığı vardır. P tipinde elektron eksikliği vardır. Çünkü oyuklar vardır. Oyuklar elektron ister. Yani oyuklar artı yük gibi davranır. O yüzden P tipinde elektron eksikliği vardır da doğru bir tabir. Sorumuzun cevabı 1 ve 2 olmaktadır. Yarı iletken maddeler için hangileri doğrudur? Normal halde yalıtkandır. Arkadaşlar kesinlikle doğru. Yarı iletkenler normalde yalıtkandır. Ancak ısı, ışık ve manyetik etki altında gerilim uygulandığında geçici iletkenlik özelliği gösterirler. Bu etki ortadan kalktığında tekrar yalıtkana dönüşürler. Kristal yapıya sahiplerdir. Doğru. Bu da dolayısıyla sorunun cevabı 1, 2, 3'tür. Hatta atomik sistemleri kübik kafes sistemidir diye de söylemiştim. LED lambaları. Günümüzde dış cephe aydınlatmaları, havuz aydınlatmaları, gösterge panelleri, cep telefonları gibi birçok yerde var. LED lambalarının özelliklerinden hangileri hemen hemen her alanda kullanımını sağlamıştır? Uzun ömürlü olmaları kesinlikle, verimlerinin yüksek olması ve az enerji harcamaları LED lambalarını çok ama çok kullanışlı yapıyor ve biz onu her yerde kullanıyoruz.
Çok güzel bir soru. Şekil 1'de devreye uygulanan alternatif akımın akım zaman grafiği verilmiştir. Dikkat ederseniz alternatif akım grafiğin bir üstünde bir altında, bir üstünde bir altında ve değeri bir artıyor bir azalıyor sıfır oluyor. Sonra ters yönde artıyor azalıyor sıfır oluyor. Tekrar pozitif yönde artıyor sıfır oluyor falan. Yani alternatif akım sürekli artıyor azalıyor ve yön değiştiriyor. Yani alternatif akımın yönü bir sağa doğru oluyor bir sola doğru oluyor. Sürekli yön değiştiriyor. Mesela artı yönde oluyor, yani sağa doğruya diyelim artı yön dedik. Sonra eksi yöne geçiyor, yani sola doğru oluyor. Ama diyot biliyorsunuz ki sadece tek yönde akım geçiriyor. Yani iki yönlü akım geçirmiyor. Diyot ok yönünde akım geçirir. Yani bu diyot üzerinden geçen akım sadece ve sadece sağa doğrudur. Sola doğru olan akımlar geçemez. Dolayısıyla bu akım geçer, bu geçemez. Geçemeyince ne olur? Sıfır. Sonra yine bu geçer, bu geçemez. Geçemeyince ne olur? Sıfır. Dolayısıyla şöyle olur gençler bakın. Hangisinde var bu grafik? Gördüğünüz gibi E şıkkında var. İşte diyot akımı bu hale getirir. Yani doğrultur. Diyotun diğer adı neydi? Doğrultmaç. P ve N eklemleri ve X, Y, Z lambalarıyla devreler kuruluyor. P, N eklemlerine biz diyot diyoruz. Şimdi buna göre X, Y, Z lambalarının hangileri yanar? Şimdi arkadaşlar diyotu bir hatırlayalım. Şöyle bir ok vardı diyotta ve ucunda bir tane şöyle düz çizgi vardı. Ve arkadaşlar biz bu oku P harfine benzetiyorduk. Belki hatırlarsınız, şuraya bir çubuk çiziyordum P. Ve şuna da N diyordum. Yani aslında diyot PN eklemidir. Akım nereye doğru geçer? Arkadaşlar eski halini alırsak, şu halini alırsak akım ok yönünde geçer. Dolayısıyla P'den N'ye doğru akım geçer. Bakın akım bu yönde gelirse geçer. Bakıyorsun burada akım bu yönde geçebilir. Bu yönde geçebilir. Burada da P'den N'ye doğru bu yönde geçebilir. Birinci devreye bakıyoruz. Devrenin akımı artıdan çıktığı için böyle geliyor, geliyor, geliyor. Bakıyor ki burada da akım zaten bu yönde geçebiliyor. Ne güzel geçiyor ve lambamız gayet de güzel yanıyor. Birinci devrede hiçbir sorun yok. İkinci devreye geliyoruz. Akım buradan geliyor. Geliyor, geliyor, geliyor. Bir bakıyor ki diyot ters bağlanmış. Yani diyotun üzerinden N'den P'ye doğru geçme şansınız kesinlikle yok. O yüzden buradan akım geçemez ve bu lamba yanmaz.
Buraya geldiğimizde burada dikkat ederseniz bu işaret alternatif akım yani AC'nin işaretidir. Dolayısıyla burada akım tek yönlü değildir. Akım bir sağa doğrudur, bir sola doğrudur. Dolayısıyla akım sağa doğru olduğunda bu devreden geçecek, sola doğru olduğunda geçmeyecek. Ama akım çok kısa süre içerisinde sağ sol yaptığı için bizim lambamız yanacak. Yani sağa doğru giden şu akım sayesinde, sağa doğru giden şu akım sayesinde bizim lambamız yanmaya devam edecek. Umarım anlatabildim. Yani burada alternatif akım kullanıldığı için akım sola doğru giderken devre çok kısa süreliğine, bizim fark edemeyeceğimiz kadar kısa süreliğine bu devre kesiliyor. Yani sola doğru giderken. Ama tekrardan akım sağa doğru gittiği için tekrar devre yanıyor. Dolayısıyla biz bunun söndüğünü hissedemiyoruz bile. Biz baktığımızda o lambanın sürekli yandığını görüyoruz. Yani bu da yanar. Alternatif akım olmasaydı pilin bağlanma şekline göre yanabilirdi veya yanmayabilirdi. Ki biz bunu birinci ve ikinci devrelerde gördük. Yani doğru akım DC kaynağı kullanıldığı zaman pilin kutbu bizim için çok önemli. Eğer akım diyotun doğru bağlanma yönünde geliyorsa akım geçer, lamba yanar. Ters yönde geliyorsa lamba yanmaz. Ama alternatif akım kaynağında diyot ters de olsa düz de olsa lamba yanar. Çünkü alternatif akım kaynağı sürekli yön değiştiriyor ve lambamız yanıyor. Umarım açıklayabilmişimdir. Sorunun cevabı hangileri yanar dediği için X ve Z olacaktır. Aşağıda verilen alanın hangisinde LED teknolojisi kullanılmaz? Sokak lambalarında LED'ler kullanılır. Uyarı işaret levhalarında LED'ler kullanılır. Elektrik üretiminde LED'ler kullanılmaz. Elektrik tüketiminde kullanılır. Yani LED'ler elektriği üretmez. Tam tersine elektriği ışığa çevirir. Yani arkadaşlar bu alanda bu kullanılmaz. Evlerin aydınlatmasında kullanılır. Dekoratif aydınlatmada kullanılır. Bunların hepsinde kullanılır ama elektrik üretiminde LED'i kullanmıyoruz. Özdeş XYZ lambaları ve diyotlar verilmiş. Hangi lambalar yanar? Videoyu durdurun. Önce bu soruyu siz çözmeyi deneyin. Ancak kesinlikle çözemeyebilirsiniz. Çünkü daha önce hiç böyle bir soru size göstermedim. O yüzden bir deneyin, şansınızı bir deneyin ama sonra beni güzel bir şekilde dinleyin.
Sevgili gençler, burada artıdan akım çıkıyor, geliyor. Akım geliyor, geliyor, geliyor. Buradaki diyot ters olduğu için akım bu tarafa doğru kesinlikle gidemez. Buradan akım asla geçemez. Çünkü diyotlar sadece hangi yönde akım geçiriyordu? Diyotlar sadece ok yönünde akım geçiriyordu. Bakın şu okun yönünü görüyorsunuz değil mi? Sağa doğru. İşte bu diyot ters yön bağlandığı için buradan akım geçmez. Dolayısıyla burası kopuk gibi düşünülür. Çünkü oraya akım gelmiyor. Y lambası kesinlikle yanmaz. Geldik. Akım buradan geçemeyince akım yukarı gider. Yukarı gider, bakar bu diyot doğru bağlanmış. Buradan geçer ve bu lamba gayet güzel bir şekilde yanar. Sonra aşağı gelir. Şimdi gençler burası çok önemli. Akım buradan da gidebilir. Akım bir bakıyorsunuz ki buradan da gidebiliyor. Çünkü diyot düz bağlanmış. Şimdi diyot düz bağlanınca akım her zaman boş yolu seçer. Yani lamba olan yolu değil, bomboş kabloyu tercih eder. Dolayısıyla bizim akımımız buradan aşağı değil de tam tersine şöyle gelir ve diyotun üzerinden boş yol üzerinden akar ve buraya ulaşır. Yani Z lambası kısa devre olur. Yanmaz. Yanan tek lamba X lambasıdır. Soru çok güzel. Şurayı bir kez de size şöyle göstereyim. Belki böyle daha iyi anlaşılır. Siz şuraya bir harf verseydiniz. Örnek veriyorum, A harfi deseydiniz. Bu A harfi burada boş yol bulduğu için buraya kadar gelirdi. Dolayısıyla Z lambası iki tane aynı harf arasında kalmış olurdu. Aynı harf arasında kalmak zaten kısa devre olmak demektir. Dolayısıyla Z lambası yanmayacaktır. Çok çok güzel bir soru. Cevabı yalnız X'tir. Elektronik devre elemanlarında transistörler için hangileri doğrudur? Umarım sesim geliyordur gençler. Sesim biraz da kısılıyor bazen. Şimdi transistörler için NPN ya da PNP olarak iki çeşit transistör vardır. Sinyal yükseltici kesinlikle zaten en büyük görevleri devrelerde akımı denetlemek ve sinyal yükseltmek. Anahtar görevi yapar, akımı yönetmeleri bu demek ve cevap E şıkkı olarak bulunur. Elektronik devre elemanı olan transistörle ilgili hangileri doğrudur? Elektronik devrede yükselteç veya anahtar olarak kullanılabilir. Arkadaşlar artık o kadar size duyuracağım ki bunları. Bu video bittiğinde bu konu komple anlaşılmış olacak.
Bilgisayar teknolojisinin temelinde arkadaşlar ne demiştim? İşlemcilerin içerisinde binlerce transistör var. Küçücük, mikroskopla görülebiliyor. Yarı iletken maddelerden oluşur. Zaten transistör dediğimiz P, N, P ya da N, P, N olarak. Bunlar zaten yarı iletken demek. P yarı iletkeni ve N yarı iletkeni. Dolayısıyla bu da doğru. Hepsi doğru. Hangi devrelerde diyot üzerinden akım geçer? Öncelikle arkadaşlar akım yönü. Akım yönünü iyi bilmek lazım arkadaşlar. Akımın yönünü şöyle aklımızda tutabiliriz. Artıdan eksiye doğrudur diye aklımızda tutabiliriz. Yüksek potansiyelden düşük potansiyele doğru akım gider diye aklımızda tutabiliriz. Bir de akımı elektronların hareket yönünün tersi diye de elektron hareketine zıt yöndür. Yönde diye de tutabiliriz. Yani elektron sola gidiyorsa akım kesinlikle sağa doğrudur diyebiliriz. Mesela elektronlar bu tarafa hareket ediyorsa devrenin akımı kesinlikle diğer tarafa doğrudur diyebiliriz. Biz burada hangisini görüyoruz? Potansiyel verildiği için şunu düşüneceğiz. Yüksek potansiyelden düşük potansiyele gideceğiz. Şimdi 3 volt, burası 1 volt. O zaman akım 3'ten 1'e doğru gider. Diyotun üzerinden doğru yönde mi geçiyoruz? Yani ok yönünde mi geçiyoruz? Evet. O zaman diyot bize izin verir. Yani bu devrede akım geçer. Bu devreye geliyoruz. Eksi 3, eksi 1. Şimdi elektriksel potansiyel skaler bir kavramdır. Dolayısıyla eksi gerçekten küçük demektir. Yani eksi 3 mü daha küçük, eksi 1 mi daha küçük dediğimizde eksi 3 daha küçük. Yani burası yüksek potansiyel, burası düşük potansiyel oluyor. Dolayısıyla akım yüksek potansiyelden düşük potansiyele doğru gider ve diyot düzgün bağlandığı için burada da akım geçer. Buraya geldiğimizde burası 3, burası eksi 1. Yani yüksek potansiyel burası, düşük potansiyel burası. Akım burada yüksekten düşüğe doğru gider. Gördüğünüz gibi yine düz bağlanmış. Eğer bu diyot ters bağlansa akım geçemez. Ok yönünde akım ilerliyor ve geçiyor. O yüzden hepsinden akım geçer diyoruz. Diyotlar ve transistörler yarı iletken malzemelerden yapılmıştır. Buna göre diyotların ve transistörlerin en önemli özelliği nedir? Arkadaşlar akım ölçmek değil. Akım ölçmek ampermetrenin işidir.
Akıma karşı direnç göstermek direncin işidir. Sıcaklık etkisiyle yalıtkanlaşmak, akıma karşı fazla direnç göstermek bunlar değil. En önemli özellikleri akımı denetlemeleri. Yani akıma geçmelerine izin vermeleri veya geçmelerine engel olmaları, akımı yükseltmeleri, hani yükselteç olarak da transistörler kullanılabiliyor. Dolayısıyla sorumuzun cevabı B şıkkıdır. Güneş pilleri ile ilgili verilen bilgilerden hangileri doğrudur? Şimdi arkadaşlar güneş pilleri ısı enerjisini yani güneşi elektrik enerjisine çevirir. Zaten amacı bu. Doğru. Yapısı 3 katmanlı yarı iletkenlidir. Arkadaşlar güneş pillerinde PNP şeklinde değil. Sadece P ve N şeklinde. Yani transistör olsaydı evet 3 katmanlı yarı iletken. Hani PNP ya da NPN. Ama güneş pillerinde 2 katman yani P ve N var. Dolayısıyla bunu kabul etmiyoruz. Doğru akım kaynağıdır. Zaten güneş pili, pil dediği zaman piller doğru akım kaynağıdır arkadaşlar. Başka mesela doğru akım kaynaklarına dinamo ya da akü örneği de verilebilir. Doğru akım kaynağıdır yani DC kaynağıdır güneş pilleri. Bu bizim karşımıza alternatif akım konusunda da çıkıyor. 11. sınıfın transformatör ve alternatif akım diye son konusu var. Orada da karşımıza çıkıyor. Güneş pilleri doğru akım kaynağıdır. Diyot ile ilgili verilen ifadelerden hangileri doğrudur? Elektronik devrelerde sıklıkla kullanılır. Akımı tek yönde geçmesine izin verir. Alternatif akımın doğru akıma dönüştürülmesinde hatta doğrultmaç deniyor. Bu da doğru. NP eklemidir. Arkadaşlar diyotları bir hatırlayalım. Diyotlar neydi? Şu şekildeydi. Ve biz bunu P harfine benzetiyorduk. Bu da N harfinin başlangıcıydı. Yani PN eklemidir demesi gerekiyor. Ama burada NP eklemidir demiş. Bu yanlış. Sorumuzun cevabı 1, 2, 3 olacaktır. Diyotlarla ilgili hangileri doğrudur? Tek yönlü akım geçirirler. Artık ezberlediğinizi düşünüyorum ve bana kızdığınızı düşünüyorum. Hocam kaçıncı defa aynı şeyi çözüyorsunuz diyebilirsiniz. Arkadaşlar ne demiştim sizlere? Böyle o kadar böyle soruları sürekli benzer soruları aklınıza getireceğim. Unutamayacaksınız. İsteseniz bile unutamayacaksınız. Konu bu zaten. Buradan soru gelirse böyle gelir. Işık elde edilir. Diyotlarla Zaten LED demek ışık saçan diyot. Işık yayan diyot demek. Yani diyotlarla ışık da elde edilebiliyor. P ve N tipi yarı iletkenden oluşmuştur. Bu da doğru. Bu sorunun cevabı E şıkkı olacaktır. Şimdi bu elektronik devre elemanlarının isimleri. Arkadaşlar belki de sembol çıkacak sınavda, değil mi? Bakın gençler, bu bir transistördür. Transistörlerin böyle 3 tane bacakları vardır. Zaten bak PNP aklınıza buradan da gelebilir. Ya da NPN. Bakın 3 tane bacak oluyor. Dolayısıyla biz üçüncüye transistör diyeceğiz. Birinci zaten çok iyi bir şekilde diyot olduğunu biliyoruz. Bunu da geçtik. Şimdi bu ışık dışarı doğru çıktığı için bu LED'tir. Ama bu oklar şu şekilde dönseydi, ışığı içeri doğru alan olsaydı bunun adı fotodiyot olurdu. Ama bu ışıklar dışarı doğru çıktığı için ışık yaymak anlamına geliyor ve bunun adı LED oluyor. Dolayısıyla diyot, LED, transistör sorumuzun cevabı B şıkkı olmaktadır. Ve geldik bu soruya. Bu soru videonun son sorusu ancak çok güzel bir soru. O yüzden bu soruyu bir videoyu durdurup sizin çözmenizi isterim. Daha sonra benden dinlerseniz, yanlış yapsanız da sorun değil. Yanlış yaptığınız sorular size emin olun çok şey katacaktır. Bakalım birlikte. Diyot, sığaç ve özdeş lambalarla kurulan devrelerde hangi lambalar ışık verir? Bunu soruyor bize. Bakın hangi lambalar sürekli ışık verir demiyor ama hangi lambalar ışık verir diyor. Yani bir kere bile yanması bizim için yeterli olacak. Sürekli ışık verir demiyor. O başka bir cümle. Birinci devrede hangi kaynak kullanılmış? Doğru akım kaynağı kullanılmış. Burada kullanılan kaynak son derece önemli. Doğru akım kaynağında akım artıdan yola çıkar ve arkadaşlar eksiye doğru gider. Ve önüne diyotun engeli geliyor. Bakın duvar gibi engel var. Yani buradan kesinlikle akım geçmez. Çünkü diyotlar ok yönünde akım geçiriyor. Ok sola doğru olduğu için buradaki diyot sola doğru akım geçirmek ister. Ama biz sağa doğru geçmek istiyoruz. Geçemeyiz. Dolayısıyla K lambası kesinlikle ışık vermeyecektir. Ancak burada pil yerine alternatif akım kaynağı olsaydı sola doğru geçemezsek, sağa doğru geçemezsek sola doğru geçecektik ve bu lambayı yakacaktık. Yani burada bir alternatif akım kaynağı olsaydı K lambası yanardı sevgili gençler. Geliyoruz ikinci devreye. İkinci devrede alternatif akım kaynağı kullanılıyor. Dolayısıyla akım bir bu yönde bir bu yönde geçiyor. Bu yönde geçerken zaten gördüğünüz gibi bizim diyotumuzla uyumlu olduğu için akım geçiyor. Sola doğru olanlar geçemiyor. Sağa doğru olanlar geçiyor. Yani alternatif akımı neye çevirmiş oluyor? Doğru akıma çevirmiş oluyor. Hani bunun zaten adı doğrultmaç değil miydi? Evet.
Dolayısıyla doğru akıma çevirir. Akım sürekli sağa doğru geçer ve bizim lambamız yanar. Herhangi bir sorun yok. L lambası yanacaktır. Geldik M lambasına. Şimdi arkadaşlar M lambasında bir de kondansatör kullanılmış. Kondansatörü şöyle size biraz hatırlatmak istiyorum. Eğer kondansatörler doğru akım kaynaklarında kullanılırsa, bakın bunun da burasına bir tane lamba bağlayalım. Bu lamba sürekli ışık verir mi? Yoksa bir kere yanar söner mi? Bunu tartışalım. Arkadaşlar doğru akım kaynağında kondansatör bizim için bir problemdir. Yani artıdan çıkan akım işte yola çıkar. Kondansatörün arası boşluk olduğu için akım yoluna devam edemez. Yani kondansatör yüklenene kadar, burası artı burası eksi olana kadar bu devrede bir elektrik akımı dolaşır. Ama kondansatör dolduğu anda bu devrede akım artık geçmez. Yani bizim lambamız kondansatör dolana kadar kısa bir süreliğine yanar, ancak daha sonra söner. Fakat bu devrede eğer alternatif akım kaynağı kullanılsaydı, yani kondansatörlü devrede alternatif akım kaynağı kullanılsaydı bu lamba sürekli ışık verirdi. Yani akım artarken kondansatör dolacak, akım azalırken kondansatör pil görevi görüyor ve devreye o akım sağlıyor. Yani kısacası lamba bir kondansatörden aldığı destekle yanacak, bir alternatif akım kaynağından aldığı destekle yanacak. Alternatif akım kaynağına kondansatör de olsa herhangi bir sorun olmaz ve bu lamba sürekli yanar. Ama bizim üçüncü devremizde hem kondansatör kullanılmış hem diyot kullanılmış. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki diyot tek yönlü akım geçiriyor. Yani bu yönlü gelen akım diyota uyumlu bağlandığı için akım geçecek ve kondansatörümüz işte dolmaya başlayacak. İşte burası artı, burası eksi yüklü olduğunu düşünün. Kondansatörümüz dolana kadar bu lamba yanar. Bir kere yanar. Ancak arkadaşlar kondansatör dolduktan sonra kondansatör bu sefer devreye akım vermek ister. Yani alternatif akım biliyorsunuz bir artıyor bir azalıp sıfır oluyor. Sıfır olduğu anda devreye kondansatörün akım vermesi gerekiyor. Ama gördüğünüz gibi kondansatör bu yönde yüklerini göndermek istediğinde neyle karşılaşıyor? Gördüğünüz gibi diyotun engeliyle karşılaşıyor. Yani kısacası yüklerini dedim pardon. Bu yönde akımı göndermeye çalıştığında diyotun engeliyle karşılaşıyor. Yani akımı gönderemiyor kısacası. Dolayısıyla bu devre sürekli yanmaz. Yani M lambası yanar Daha sonrasında kondansatör görevini yerine getiremediği için, diyot ters bağlı olduğu için bu devre bir kez yanar. Daha sonra bu lamba söner. Ama bize soru hangileri ışık verir dediği için M lambası da ışık verir. Ama hangileri sürekli ışık verir deseydi sorunun cevabı yalnız L lambası olurdu. Şu anda bu sorunun cevabı C şıkkı olmaktadır. Umarım faydalı bir video olmuştur. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı, video ile ilgili, sorularla ilgili veya genel olarak fizikle ilgili merak ettiğiniz sorular varsa videonun altındaki yorum kısmına sormayı unutmayın. Elimden geldiğince açıklamaya çalışırım. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize de çok iyi bakın, tamam mı? Hoşça kalın.